Merhaba, ben Doktor Sinan Coskun Turan. Bu konuyla ilgilendiğinize göre muhtemelen kendinizin veya bir yakınınızın kalp ritmi ile ilgili bir düzensizlik var. Belki kalbinizin arada bir hızlı çalıştığını veya arada bir teklediğini, farklı attığını hissediyorsunuz. Öncelikle ritim bozukluğu nedir, buna bakalım.
Kalp kasılıp gevşeyerek vücuda kan pompalayan bir kas kitlesidir. Ama bu kasılmanın nasıl olacağını düzenleyen kalp üzerinde tek bir elektrik odağı vardır. Ve bu tek odaktan doğan sinyaller belli yolları izleyerek belli bir zamanlamayla kalp kasına dağılır ve kasılma buna göre düzenlenir. İşte bazen bu elektrik yollarındaki kesintilerle, bazen de başka odakların sinyal üretimine başlamasıyla kalp ritminde bozulmalar ortaya çıkar. Buna ritim bozukluğu diyoruz. Bu bazen kalbin hızlanması, bazen yavaşlaması, bazen de arada bir normalden farklı atış veya atış dizileriyle kendini gösterir. Bazen hiç şikayet yapmayıp sadece nabızdan da fark edilebilir.
Bu noktada hep şu sorulur. Peki niçin oluyor bu ritim bozukluğu? Bunun içimizde ve dışımızda pek çok olası sebebi var. Ancak, ancak en sık sebep duygu dünyamızdaki sorunlardır. Çünkü bahsettiğim elektrik odağı beyinle sürekli iletişim halindedir.
Vücudun her yerinden gelen bilgi, hatta zihnimizde canlanan her duygu beyinde yorumlanır ve buna nasıl tepki verileceğine dair vücudun her yerine bir talimat gider. Kalpteki bu elektrik odağımıza da gider ve kalp hızı buna göre şekillenir. Ancak bazen bu tepki o kadar sert olur ki kalp bu talimat gereği çok hızlı çalışmaya sevk edilebilir. Diğer yandan tiroid başta olmak üzere bazı hormonal sebepler ve kan bileşimindeki bazı sorunlar da ritim bozukluğu sürecine etki ederler. Bunun dışında kalbin elektrik şebekesini yıpratan her tür sistemik hastalık ritim bozukluğunda etken olabilir. Ayrıca başka hiçbir şey olmadan sadece yaşlanma süreci de ritim bozukluğuna tesir edebilir.
Ritim bozukluğu diye tek bir şey yoktur. Ritim bozukluğu başlığı altında onlarca farklı ritim sorunu türü vardır. Ve her türünde önemi, anlamı ve tedavisi diğerlerinden farklıdır. Bu onlarca tür ritim bozukluğu içinde bugün size en sık rastladığımız ve bize en sık sorulanından bahsetmek istiyorum. Ekstrasistoller. Ekstrasistol, kalbin elektrik sistemindeki anlık düzensizlik ve anlık normalden farklı bir anlık vuruşlara diyoruz. Ekstrasistol genelde kişinin göğsünde bir anlık tekleme, anlık düzensizlik şeklinde kendini hissettirir.
Bazen kalpte hiçbir şey hissetmeden sadece nabızda arada bir tekleme, duraklama olarak da fark edilebilir.
Her şeyde olduğu gibi internette ritim bozukluğu konusunda bir araştırma yaptığınızda da doğru olsa bile aslında sizin durumunuzla hiç alakası olmayan kopuk bilgilere rastlamanız, kafanızın karışması ve korkmanız kuvvetle olasıdır. Ve bu karmaşanın içinden kendi başınıza çıkmanız da mümkün değildir. Ancak bir kardiyolog size yardımcı olabilir. Bu sunumla benim amaçladığım şey de size ritim bozukluğu konusunda kendinize teşhis koymanızı sağlamak değil, ritim bozukluğunun ne kadar farklı çeşitleri olduğunu size aktarmak ve bir ufuk açmak. Kalp atışlarında tekleme, düzensizlik hissi genellikle basit, zararsız bir ekstrasistolden ibaret olmakla beraber bazı özel durumlarda gayet ciddiyet arz eder. Ben bugünkü konuya öncelikle bu ciddi tarafından girmek ve bu zararsız basit ekstrasistol kısmına konunun en sonunda yeniden dönmek istiyorum.
Ritim bozukluğu birçok zaman zararsızdır dedik ama eşlik eden özel bazı durumlarla tehlike potansiyeli taşıyabilirler. Ritim bozukluğu hissiyle beraber o anda göz kararması, bayılacak gibi olma hissi, ailede ani ölüm veya benzer bayılma tabloları olan genç orta yaş bireylerin varlığı, kalp damarlarını tıkayan, kalbi ciddi büyüten, kasılmasını zayıflatan veya kalp kaslarını ciddi kalınlaştıran sorunların eşlik ettiği durumlar, kalpte doğumsal ciddi elektrik sorunları, kalbin sürekli olarak aşırı hızlı ve düzensiz attığı ritim sorunları yakın vadede risk artışının işaretleridir.
Ritim bozukluğu hissinin adının konulması ve bu sadece basit bir ekstrasistol müdür yoksa buna başka ritim bozuklukları, mesela atriyal fibrilasyon eşlik ediyor mudur? Özellikle araştırılması gerekir.
Bu husus önemlidir. Çünkü ekstrasistolden farklı olarak atriyal fibrilasyonda kalp ritmi arada bir tekleme şeklinde değil sürekli bozuktur. Atriyal fibrilasyon kalbin atrium denen üst odacıklarını ilgilendiren bir elektriksel kaos durumudur diyebiliriz. Bu odacıklar kasılma kabiliyetini yitirince içlerindeki kanın hareketliliği azalır ve koyulaşıp bu odacıkların duvarına yapışarak pıhtılaşmaya başlar. Eğer gereği yapılmaz ve gün gelir de bu pıhtıdan parça kopup kan akımıyla vücudun değişik yerlerine giderse çok tehlikeli sonuçlar doğurabilir. Özellikle de beyne atarsa, beynin ilgili kısmında tahribat ve felçle sonuçlanır.
Araştırıldınız ve durumunuz basit, zararsız bir ekstrasistol olarak ortaya konulduysa, fazla çay kahve içmemek, alkolden kaçınmak, uykuyu düzeltmek gibi öneriler çoğunlukla işe yarar. Ama bazen bunun yeterli olmadığı, hayat kalitesinin gerçekten berbat olduğu durumlarda yaşanabilir. Bu durumda farklı ilaç tedavileri gündeme gelir.
Ancak farklı ilaç seçeneklerinin de yetmediği bazı durumlarda ablasyon tedavisi gündeme gelir. Ablasyon işleminde kasık damarından ilerletilen bazı kateterlerle önce kalbin elektriksel haritası çıkarılır ve sorun üreten odakların yeri tespit edilir. Ardından istenmeyen elektrik sinyalini üreten veya aktaran bu odaklar farklı enerji yöntemleriyle yakılarak veya dondurularak imha edilir. Böylece kalbin elektriksel sinyal dağıtımı ve ritmi önceki doğal haline döndürülür.
Bunlar ritim bozukluğunun ciddiyet arz ettiği özel durumlar. Ama genellikle böyle değildir ve durum basit bir zararsız bir ekstrasistolden ibarettir. Peki ama evimizde oturuyoruz. Kalp ritmimizde değişiklik fark ettik. Nabzımızın düzensiz attığını fark ettik. İçimizde bir kıpırtı, bir tekleme var. Ne yapacağız? Nereden bileceğiz bu basit bir durum mu? Ciddi bir durum mu? Yani doktora hemen mi gidelim? Daha sonra mı? Şimdi bunu söylüyorum. Eğer içinizde veya nabzınızda böyle aralıksız bir düzensizlik veya çarpıntı hissi varsa, buna nefes darlığı eşlik ediyorsa, bununla beraber göğüs ağrısı veya göz kararması veya bayılacak gibi olma hissi varsa ve özellikle önceden bilinen adı konulmuş ciddi bir kalp hastalığı öykünüz varsa hiç beklemeden derhal bir acil kliniğe başvurunuz. Ha bunlar hiç olmadan sadece arada bir kalbiniz normalden farklı atıyor, arada bir tekliyor gibi bir durum varsa hemen öyle doktora koşmamıza gerek yok. Peki o takdirde ne yapacağız? Önce basitten başlayalım. bir. Uyku düzenimiz acaba nasıl? Eğer bir mesleki zorunluluktan dolayı değilse, gecesi gündüzü birbirine karışmış birinin çarpıntıdan bahsetmeye hakkı yoktur. Öncelikle bunu düzeltmemiz lazım. İkinci olarak fazla çay kahve içiyorsak, alkol kullanıyorsak bunları hizaya sokmamız gerekir. Bunlar halledilmeden sonuç alamayız çünkü. Üçüncü olarak midede gaz, şişkinlik yapan türde besinlerden uzak durmamız gerekir. Diğer yandan bazı tür ağrı kesiciler, bazı grip ilaçları, kafein içeren, fazla kafein içeren içecekler de çarpıntıyı, ritim bozukluğunu tetikleyebilir. Bunları devreden çıkartmamız gerekiyor. Ve diğer bir unsur, karışmasak da olacak, artık geçmişte kalmış, kurcalamamızın hiçbir faydası olmayan şeylerle hala zihnimiz aşırı derecede haşır neşirse, bunu halletmek üzere bir psikologla görüşmemiz ve destek almamız gerekir. Bunları düzelttiniz ama yine de kalbinizde bu teklemelerin attığı, devam ettiğini görüyorsunuz. O takdirde bir kardiyoloğa gidelim. Kardiyoloğa gittiniz, kardiyolog durumunuzu değerlendirdi. Saydığım tehlike unsurlarının sizde olmadığını fark etti ve durumunuzun basit, zararsız bir ekstrasistolden ibaret olduğunu söylediyse, bu nokta artık durup rahat bir nefes almanız gereken noktadır.
Tamam, kalbiniz arada bir normalden farklı atıyor, arada bir tekliyor ama biz size bunun size zarar vermeyeceğini söylüyoruz. Bundan dolayı artık doktor doktor gezmeyiniz, yeni ekolar, holterler filan yaptırmayınız. Elimiz nabzımızda artık sürekli bunu takip etmenin bize hiçbir faydası yoktur, hatta zararı vardır. Bunların arada bir olması değil, bundan bu kadar korkarak, bunları bu kadar yakından sayarak takip etmek aslında birçok zaman sorunun ta kendisidir. Ve bu noktadan sonra konu artık fobi kategorisine girdiği için belki kardiyologdan da çok psikoterapistlerin, psikologların takip etmesi gereken bir alan sayılabilir. Şu var, yoğun ekstrasistol durumu hiç hafiflemeden aylarca, yıllarca sürerse bunun uzun vadede kalbe bazı olumsuz yansımaları olabiliyor. Ancak sizi izleyen doktor bu konuda gereken takip ve müdahaleleri planlayacaktır. Burada sizlere ritim bozukluğu ve ekstrasistol konusunun çok farklı yüzleri olduğunu anlatmaya çalıştım. Fark etmiş olmalısınız ki ritim bozukluğu konusu sadece birkaç tahlile, teste bakarak yorumlanabilecek bir konu değil. Kişinin özelliklerine, hayat tarzına, klinik bulgularına etraflıca hakim olarak olabildiğince hep aynı doktor tarafından götürülmesi gereken bir süreçtir ritim bozukluğu. Esen kalınız.